Şanlıurfa'da geçmişi Göbekli Tepe'den daha eski olan çeşitli tohumların ve buğday tanelerinin kavrulmasıyla yapılan kavurga son zamanlarda popüler hale geldi. Kavurga, buğday, nohut, mısır, menengiç ve Hint kenevirinin karıştırılıp kavrulmasıyla yapılan bir çerez türüdür. Halk arasında ise kılenek olarak biliniyor. Tadı kadar yapımı da oldukça kolay olan kavurga, kaynatılmış buğday, karpuz çekirdeği, menengiç ve kendir tohumuyla yapılmakta. Her biri ayrı ayrı kavrulan bu ürünler daha sonra birbirleriyle karıştırılır. Kentte kavurga satışı yapan Ömer Seyiz, kavurganın son zamanlarda vatandaşlar tarafından oldukça tercih edildiğini, ayrıca kavurganın kahve ve çayın yanında ikram edildiğini söyledi.
Kavurga e, eski bir çerez türümüzdür. Benim annem bile daha kavurga ister. Yani size Göbekli Tepe'den bile kalma diyebilirim yani. Abi en eski. Yani kendir tohumundan oluşan, buğdaydan oluşan, karpuz şey, eskide karpuz çekirdeği misal karpuzu yerdik, çekirdeğini kaldırırdık, kavururduk. Yani dövmeyi yapardık. Benim annem daha da yapar yani ister. Kavurgayı misal e, geceden buğdayı suya bastırır, döver, dövme haline getirir. Ondan sonra kavur, ilk başta nohutu kavurur. Ondan sonra kendir tohumunu, menengicini, bulguru, karpuz çekirdeğini, bunları hepsini kavurur ayrı ayrı. Ondan sonra hepsini bir tavaya alıp tuzlayıp o şekil kaldırırız yani. Kış geceleri. Ekseri genelde kış geceleridir. Çünkü kış gecelerin, uzun kış gecelerin vazgeçilmez bir çerezidir yani. Tabii. Şu anda kahvenin yanında bile veriliyor. Çayın yanında, kahvenin yanında artık en popüler bir çerezdir yani. Kavurmanın fiyatı en ucuz bir şey ya. Kilosu yüz otuz lira. Bir çekirdeğin fiyatı yani bir nohut fiyatı zaten. Ben herkese tavsiye ederim.